Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ikinci dereceden denklemler, eşitsizlikler ve paraboller dersimize devam ediyoruz. Çünkü bu ders AYT'de en az 3 veya 4 tane soru gelecek AYT'den. O sebeple önemli bir konu arkadaşlar. O yüzden ikinci dersi yapacağız. Sorularımız yine Bilgi Sarmal Yayınları'nın AYT denemelerinden alınmıştır arkadaşlar. Şimdi 9. sorudan başlıyoruz. M ve N sıfırdan ve birbirinden farklı iki reel sayı olmak üzere diyor. Denklemin köklerinden biri eksi m çarpı n demiş. Şimdi bunu kullanmanın yolu kökler çarpımını kullanacağız. X1 çarpı x2 eşittir. Nedir kökler çarpımı? C bölü A'dan m çarpı n'dir. Köklerden biri eksi m çarpı n, onu yerine yazıyorum arkadaşlar. Eksi m çarpı n yerine yazıyorum. Bunlar birbirini götürür. Burada eksi kalır. Burada da 1 kalır. X1 kökümüz ne olur? Eksi 1 olarak bulmuş oluruz. Şimdi getirip burada x kökünü yerine yazarsak eksi 1'in karesi artı m eksi 2 çarpı eksi 1 artı m çarpı n eşittir 0 şeklinde yazabiliriz. Eksi 1'in karesi 1. Eksiyi dağıtırsak eksi m artı 2 artı m çarpı n şeklinde yazabiliriz. 1, 2, 3 yapar. 3'ü karşıya eksi atarsam arkadaşlar, şuraya da eksi parantezini alırsam m parantezini alırsam eksi 1'e artı n yapar burası. Şu 3 de karşıya eksi geçti. Eksi 3 yapar. Yukarıdaki şu işlemin aynısı çıktı arkadaşlar. Yani cevabımız nedir? Eksi 3'tür diyoruz. Devam edelim. 10. soru x kare eksi ax artı 4 eşittir 0 denkleminin kökleri birer tam sayı olduğuna göre köklerinden biri 2 olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Çünkü a'yı 4 alırsak x kare eksi 4x artı 4 eşittir 0 denklemde x eksi 2'nin karesi gibi düşündüğümüz zaman kök pozitif tam sayı çıkıyor. O yüzden yani tam sayı çıkıyor. O yüzden köklerinden biri olabilir. 2 olabilir. Devam ediyoruz. A eşittir 8 olabilir mi? Bakalım, yazalım. X kare eksi 8x artı 4 eşittir 0'da. Bu denklemin kökün tam sayı çıkması sebebi de diskriminant b kare eksi 4 ac'den 8'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 4'ten 64'ten 16 çıkarsa 48 yapar. Yani köklerimizi şöyle yazarsak eksi b artı kök delta bölü 2a diye düşünürsek kök 48 tam sayı çıkmayacağı için a eşittir 8 olamaz arkadaşlar. A eşittir 5'i düşünelim. A kare eksi 5a artı 4 eşittir 0'dan eksi 4 eksi 1 diye çarpanlarını ayırırsak arkadaşlar a buradan ya 4 çıkar ya da 1 çıkar arkadaşlar. Yani burada tam sayı çıkıyor. Yani 3 de olabilir diyoruz. Yani 1 3 bizim için cevaptır. 11. soru arkadaşlar. Bu da bir parabol sorusu. P noktasını 0 12 vermiş. Şuraya 12 verelim. Y eşittir x kare parabolü verilmiş. Parabolü AB paraleldir x ekseni demiş arkadaşlar. Sarı boyalı bölgenin alanı 16 demiş.
Şimdi şurada bir noktaya x dersem. Şu y'si ne olur? X kare olmaz mı? Olur. Şuraya x kare yazıyorum. 12 olduğu için şurasını 12 eksi x kare yazabilirim arkadaşlar. Yüksekliği. Şurası x, x'ti. Yüksekliği 12 eksi x kare çıktı. Alanımız neymiş? 16. Yani alan eşittir taban çarpı 2x çarpı yükseklik 12 eksi x kare bölü 2 bizim için alandır. O da neymiş? Alanımız 16. 16 eşitliyoruz. İkiler birbirine götürür. X çarpı 12 eksi x kare. Bu 16'yı 2 çarpı 8 gibi düşünürsek x eşittir 2 olduğunu görürüz arkadaşlar. X yerine 2 yazarsak, şöyle kalemi değiştiriyorum. 2'ye 2 yazarsam 8 olur. Buradan buraya istenen tarafa m dersem arkadaşlar m eşittir ne olur? Pisagor'dan 2'nin karesi artı 8'in karesinin kareköküdür arkadaşlar. Yani m'miz buradan 4 artı 64 yani kök 68'dir. O da eşittir 4 çarpı 17 gibi düşünürsek 2 kök 17 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Diğer soru. Şimdi 12. soruda şöyle bir eşitsizlik vermiş. Bunu önce bir eşitlik gibi şu parabol ve doğruyu bir çizelim arkadaşlar. Y eşittir eksi x kare artı 4x parabolünü ve şu doğruyu çizeceğiz. Yani 2y eksi x artı 2 eşittir 0 doğrularını çizeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada çarpanları ayırırsak artı 4 diye. Buradan kökümüz nedir? 0 gelir. Buradan kökümüz ne gelir? 4 gelir. Getirip yerine yazalım. Kalem alayım. Şöyle. Şu şekilde yaptığım zaman. Şimdi arkadaşlar ne çıkmıştı köklerimiz? Parabolümüzün kökleri 0'a 4 çıkmıştı. Parabolümüz eksi x kare olduğu için kolları aşağı doğru bir parabol çizeceğiz arkadaşlar şu şekilde. 0'a 4. Şimdi diğer doğruyu çizelim arkadaşlar. X yerine 0 verirsek y eksi 1 çıkar. Görüyorsunuz 2y artı 2'den. Y yerine 0 verirsek eksi x artı 2'den x eşittir 2 çıkar bu sefer. Yani y'nin eksi 1, x'in de 2 olduğu bir doğru çizeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bir doğru. Onu da kalemle yapayım. Şöyle bir doğru çizeceğiz. Şimdi doğrularımızı çizdik. Devam ediyoruz. Şimdi karalama yerine geçelim. Karalama gayet basit arkadaşlar. Bir tane parabol için bir karalama yapayım. Şimdi normalde 0 0 noktasını veririm de parabol 0 0'dan geçtiği için 1 0 noktasını verelim. Fark etmez. Herhangi bir nokta verebiliriz. Şimdi parabolde 1 ve 0 değerini vereceğim. Y'ye 0 veriyorum. Bakın şuna 0 verdim. Bunlara 1 verdim. 1'den 4 çıkarsa ne olur? Eksi 3 yapar. 0'dan küçük doğru çıktı arkadaşlar. Onu karalıyorum. O kısmı yeşille karalayayım arkadaşlar şöyle. Şimdi devam ediyoruz. Doğru için noktaları verelim. 0 0 verebiliriz doğruya. 0'a 0 verdim. 2 büyüktür 0 çıktı. Yani şöyle yazayım. O zaman bu da doğru çıktı. Yani 0 0 noktası tarafını karalayacağız. Onu da mavi ile karalayayım.
Şimdi bizim için arkadaşlar çözüm nedir biliyor musunuz? Şu ortak karalı, taralı olan bölge bizim için çözümdür. Yani cevap mavi olan bölge bizim için çözümdür arkadaşlar. Diğer soru 13. soru arkadaşlar. Şöyle bir parabol verilmiş. Ben bu parabolü şu şekilde yazabilirim. Fx x eksi 2'nin karesi artı 1 şeklinde tepe noktasının formülünde yazabilirim. Y ekseni kestiği nokta verilmediğine göre çok da önemsenmiyor. O yüzden 1 olarak alabiliriz. Çok da önemli değil. Şimdi fx parabolünün simetri ekseni x eşittir 2 doğrusu demiş. Doğru arkadaşlar. Bunu geçiyoruz. F 2 eksi x parabolünün simetri ekseni x eşittir 0 doğrusu yazalım. X yerine 2 eksi x yazıyorum. Bakın 2 eksi x yazdım. Eksi 2 kare artı 1. F 2 eksi x eşittir. 2'ler birbirini götür. Eksi x kare çıkar artı 1. Yani x kare artı 1 çıktı. X kare artı 1 parabolü nedir? Tepe noktası şu şekilde bir şey. Yani y ekseni üzerindedir tepe noktası. Yani simetri ekseni x eşittir 0 demiş. Doğru arkadaşlar. F x artı 2 parabolün tepe noktası 4'e 1 demiş. Onu da yazalım. X artı 2'yi. F x artı 2'yi yazıyorum. X artı 2 eksi 2 karesi artı 1'den. Şunlar birini götürür. X kare artı 1. Şu paraboller aynı çıktı arkadaşlar. Yani tepe noktası 4'e 1 değil. Bu yanlış arkadaşlar. Cevap 1'e 2'dir. 14. Yukarıdaki tepe noktaları verilen paraboller fx eşittir x kare parabolünün dönüştürülerek elde edilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bu parabolleri bu sefer de öteleme yoluyla sorular çözelim. Şimdi fx artı 2 y eşittir x kare parabolü. Onu ben bir çizeyim. Y eşittir x kare parabolünün sarı var mı? Yok burada. İyi, sarıyla çizeyim şurayı. Bu parabolümüz y eşittir x kare parabolü. Tamam mı? Şimdi fx artı 2. 2 birim arkadaşlar. Şimdi bakın. Şurada artı 2 dediği zaman parantez içinde olduğu zaman sola kaydırılır arkadaşlar. Bu sol demektir. Dışarıda olursa yukarı aşağı demektir. Bu yukarı. Ona göre düşüneceğiz sorularımızı. X artı 2 dediği zaman 2 birim sola kaydıracağım. Yani şu kırmızı olan yani A şıkkı olmuş oluyor. Şu kırmızı olan parabol A şıkkı. Devam ediyoruz B şıkkına. X artı 4 dediği zaman ne anlayacağız? 4 birim sola kaydıracağız. Artı 1 dediği zaman 1 birim yukarı. Yani şurada bizim için ne oluyor? B şıkkı oluyor. C'ye geçiyoruz. F eksi x kare deyince şu şekilde aşağı doğru indireceğiz kolları. Artı 2 deyince de 2 birim yukarı kaydıracağız arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle bir parabol elimizde yok. O yüzden cevap Ceyhan'dır. Böyle bir parabol yok.
Devam ediyoruz. T1 R sayı olmak üzere arkadaşlar X ve Y'yi ne yapmış? T'ye bağlı bir parametre olarak vermiş. Parametre dediğimiz yani iki bilinmeyeni bir tek bilinmeyene düşürmüş. Bu parabolü önce bir bulalım. Arkadaşlar T'yi yalnız bırakmak zorundayız. X eşittir 2T artı 1 diyor ya. 1'i karşıya atıyorum. X eksi 1 eşittir 2T. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. T eşittir x eksi 1 bölü 2. Yazalım yerine. Y eşittir x eksi 1 bölü 2 yaparsam karesinden eksi 1 çıkar. Buradan x eşittir y eşittir. Ne olur? X kare eksi 2x artı 1 bölü 4 eksi 1 yapar. Y buradan payda eşitlerirsek x kare eksi 2x artı 1 eksi 4 bölü 4 olarak payda eşitlemiş oluruz. Burada eksi 3 yapıyor. Yani y'miz 4'ü tek tek bölü atarsam arkadaşlar 1 bölü 4 x kare eksi 2 bölü 4'ten eksi 1 bölü 2 x eksi 3 bölü 4 yapar. Parabolümüzü bulduk. Şimdi bu parabolün tepe noktasını yani T, R, K'sını bulacağız. Önce R'sini bulayım. Eksi B bölü neydi? Formülümüz eksi B bölü 2A'ydı. Eksi B dediğimiz 1 bölü 2 yapar. 2A dediğimiz de 2 bölü 4 yapar. Bunlar birbirinin aynısı olduğu için R'miz ne çıktı? 1 çıktı. Getirip x yerine 1 yazıyorum. F1'i bulacağım. F1 eşittir. X yerine 1 yazırsam 1 bölü 4. Şunu da eksi 2 bölü 4 diye düşünelim. Eksi 3 bölü 4'ten. Buradan ne yapar? Hepsinin paydası 4 olduğu için arkadaşlar. Eksi 5 eksi 4 bölü 4 çıkar. Yani cevap eksi 1 çıkar. Tepe noktamız ne oldu? 1'e eksi 1 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Diğer soru. Denklemin kökleri güzel bir soru arkadaşlar. Denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1'in karesi eksi 4x2 ifadesinin değeri nedir? Önce x1'in karesini yazalım. X1'in karesi burada ne olur? Eksi 4x1 eksi 1 yapar değil mi? Getirip yukarıda yerine yazıyorum. X1'in karesi yerine. Eşittir. Bakın şu ifadeyi eksi 4 parantezine alabilir miyim? Alırım. Bakın ne oldu soru? Şu halden kökler toplamı haline geldi. Yazıyorum. Eksi 4 kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi b bölü a'dan o da eksi 4 çıkar. Yani 16 eksi 1'den 15 olarak cevabı bulmuş oluruz. Evet. Eksi 4 değil mi? B bölü a evet. 15 olarak cevabı bulmuş oluruz. 17. soru arkadaşlar. X kare eksi ax artı 4 sıfırdan büyük demiş ve eşitsizliğini çözüm kümesini vermiş. Arkadaşlar burada şu gösterim çift katlı gösterim. İki tane sıfır attığına göre çift katlı. Çift katlıysa yani tek kökü varsa elimizde diskriminant nedir? Sıfırdır. Diskriminant sıfır, iki kök olsaydı diskriminant sıfırdan büyük olacaktı. Kök olmasaydı diskriminant sıfırdan küçük olacaktı. Onları da hatırlatalım. Şimdi arkadaşlar diskriminant sıfırdan eşit olması için b kare eksi yani a'nın karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 4 sıfıra eşit olması lazım. A kare eşittir 16 yapar. A eşittir buradan ya 4'tür ya da eksi 4'tür deriz. Şimdi a eşittir 4'ü düşünelim. A'nın yerine 4 yazalım yani. X kare eksi 4x artı 4 olur.
Buradan x eksi 2'nin karesidir bu arkadaşlar. Yani x eşittir. Buradan kökü ne olur? 2 çıkar. Bak 4'e karşılık 2 çıktı. Devam ediyoruz. A eşittir eksi 4'ü düşünelim şimdi. X kare bu sefer eksi, artı 4x olur. Artı 4. Büyük eşittir 0. Bu da x artı 2'nin karesi sıfırdan büyüktür. X eşittir. Buradan da ne çıktı? Eksi 2. Evet. Yani eksi 4'e eksi 2 çıktı. Şimdi bakalım A artı K en az eksi 6'dır diyor. Eksi 4 ile eksi 2'nin toplamı en az eksi 6'dır. Doğru. Toplamı en fazla 6'dır diyor. Bu da doğru. A bölü K yani 4 bölü 2 nedir? 2'dir. Doğru arkadaşlar. Bu da doğru. Yani cevap Edirne'dir diyoruz. 18. soru daha önce çözdüğümüz bir soru. Yalnız bu soruda sarı bölgenin alanını istediği için işin içine integral giriyor ama ben buraya yapıştırdığım için soruyu çözeceğim arkadaşlar. Buraya aldığım için. Şimdi P noktasını vermiş. Burası 18 arkadaşlar. Şimdi aynı orada yaptığım sorunun çözümünün aynısı. X'e x kare yapıyorum arkadaşlar. Şuralar x'e x oluyor. Şurası x kare oluyor. Şu kısım 18'e eksi x kare oluyor değil mi? Alanı ne vermiş burada? 27 vermiş. Taban çarpı 2x üçgenin alanı. Yükseklik 18 eksi x kare bölü 2 deriz. İkiler birbirini götürür. 27'de 3 çarpı 9 gibi düşünürsek x eşittir buradan 3 çıkar. Şimdi x eşittir 3 bulduk. Şuralar 3'e eksi 3 alabiliriz. Şimdi farklı bir renkte bir şey yapacağım arkadaşlar. Şuradaki dikdörtgenin alanını bulacağım. Dikdörtgenin alanı şurası 6'ya x kare 9 yapar. 6 kere 9 şu yeşil alan 6 çarpı 9'dan 54 çıkar. Burada kolay dikdörtgenin alanıydı. Sonra şöyle kırmızıyla alayım. Şu kırmızı bölgenin alanından bulacağım arkadaşlar. Bu alanı bulmanın yolu da integralden geçiyor. 0'dan 3'e kadar integral alacaksınız. X kare parabolünün dx. Basit bir integral. X küp bölü 3 yapıyoruz. 0'a 3. X yerine 3 yazarsak 3'ün küpü bölü 3'ten 9 çıkar. Yani kırmızının alanı nedir? 9. Aynısından şurada da yok mu? Buranın alanı da 9 arkadaşlar. 9, 9, 18 yapar. Yani 54. Yeşilin alanı 54'tü. 9, 9, 18'i de çıkartırsak arkadaşlar cevabı 36 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, son sorumuzu çözüyoruz. Sorumuz şöyle bir doğru verilmiş. Sola yatık değil mi? Sola yatıksa bir fonksiyon, yani bir doğru sola yatıksa katsayısı eksi olmak zorundadır. Şunun katsayısı eksi. X'in katsayısı da artı. Evet. Tablo yaparken lazım bize çünkü x'in katsayısı lazım. Eksi.
Kökümüz 2. X'in kökü 0. Fx'in kökü 2. Getirip tabloda yerine yazıyorum. X 0'a 2 alıyorum. Buralarda 0 oluyor arkadaşlar. 0'dan büyük eşit olduğu için artı eksi olduğu için eksiyle başlıyorum. Eksi artı eksi. Sıfırdan büyük dediği için şurayı şöyle yeşille karalayayım. Pozitif olan bölgeyi istiyor bizden. Ve eşittir var. 0, 1 ve 2 istiyor yani. 3 tane kökümüz vardır diyoruz arkadaşlar. Evet. İkinci derece denklemler, eşitsizlik ve paraboller hakkında 19 tane soru çözdüm arkadaşlar. AYT denemesi yapmış olduk böylece. İnşallah amacımıza ulaşmışızdır. İyi günler diliyorum arkadaşlar.